Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Saime haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Saime haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Saime haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Saime haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan Çinle kuruttuysan, zaime, haydi sen de alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun, Memisler gibi koktun, zaime, haydi şimdi uykuya.